D yüz karayolunun Akyazı kesiminde yoldan çıkan tır akaryakıt istasyonunda park halinde bulunan başka bir tıra çarptı. Kazada parçalanan sürücü kabininde sıkışıp ağır yaralanan sürücü güçlükle çıkarıldı. Kaza, D yüz karayolunun Akyazı kesimi Ankara istikametinde sabah saatlerinde meydana geldi. Sürücüsünün ismi öğrenilemeyen tır yoldan çıktı. Refüje çarpan tır, daha sonra akaryakıt istasyonunda park halinde bulunan başka bir tıra çarptı. Çarpışmanın etkisiyle kaza yapan tırın sürücü kabini yerinden çıktı. Parçalanan kabinde sürücü sıkışıp ağır yaralandı. Can pazarının yaşandığı kazanın ardından olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Ekipler, sürücüyü sıkıştığı yerden kurtardı. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı, önce Akyazı Devlet Hastanesi'ne ardından da Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Haberin detaylarına sitemizden erişebilirsiniz. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.